Merhaba sevgili arkadaşlar, Yargı Ders Arkadaşım YouTube kanalındasınız. Ben İdris Hocanız sevgili dostlar. Umarım iyisinizdir ve keyifleriniz iyidir sevgili arkadaşlar. Keyifleriniz iyi değilse iki takla atıp keyiflerinizi daha iyi hale getirebilirsiniz. Allah sizi affetsin, size ulaşacak zamanım yok. Ama size söyleyecek bir şeyim var sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlerle fiilimsiler, fiilimsiler, fiilimsiler. Bak fiilimsiler kısmı. Akıllı defterin fiilimsiler kısmında arkadaşlar altıncı fasikülünde sizlere ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ne yapacaksınız hocam? Bir kafamı açacaksınız. Tabii ki hayır. Arkadaşlar e, beceri temelli sorular çözeceğiz sizlerle bu dersimizde. Daha doğrusu bu videomuzda. Bu videoda beceri temelli soruları çözeceğiz. Fakat öncesinde kanala abone değilsen abone ol. Ondan sonra iki takla at. Sonra gel kaldığımız yerden devam edelim bebişim. O zaman ne yapıyoruz? Takla işi bittikten sonra haydi gel başlıyoruz sevgili dostum. Sendeyiz. İlk soru bize diyor ki ne haber, nasılsın, iyi misin diyor. Öyle bir şey demiyor ya. Soru öyle der mi ya? Soru öyle der mi hocam ya? Soru öyle demiyor hocam. Tamam demiyor demiyor. Tamam hadi gel. Benim kalemim nerede? Anda kalemim buradaymış. Arkadaşlar birinci soru diyor ki buna göre cümlelerin hangilerinde hem sıfat-fiil hem de isim-fiil bulunur diyor. Bakacağız, hem sıfat-fiil olacak sevgili dostum hem de bizim isim fiilimiz bir arada olacak sevgili arkadaşlar. O halde gel bakalım. Burada bize ne yapmış sevgili arkadaşlar? İsim fiilden bahsetmiş ve isim fiil ile sıfat fiilin özelliklerini vermiş bize. Ma içmak, isim fiil, anasımızda da küçükmüş sıfat-fiil eklerimiz. Peki hangisinde hem isim-fiil hem sıfat-fiil var? Okula gelmeyen öğrencilerin velileriyle görüşmek istiyordu diyor arkadaşlar. Okula gelen gelmeyen öğrenci. Hangi öğrenci gelmeyen öğrenci? Burada sıfat-fiil var. Görüşmek istiyordu diyor. Makmek sevgili arkadaşlar benim isim fiilimdir. Bir numarada hem sıfat-fiil var hem isim-fiil var arkadaşlar. Devam edelim. Ee, o zaman bir olmayanı eleyelim değil mi? Evet. A ve B elimizde kaldı. Her insanın zorlanarak adakalek zarf fiil yaptığı bir iş mutlaka vardır. Hangi iş yaptığı iş dik dik sıfat-fiil ekimiz var. Burada zarf fiil ve sıfat-fiil ekleri var. Bunlar işimize yaramaz. Dayıcım seni gönderiyoruz. Bay bay. Açılış töreninde görevlendirilmek üzere seçilen öğrenciler hangileriydi? Ha, görevlendirilmek, görevlendirilmemek. Bir de seçilen seçilmeye. Aha da ben burada yakaladım. Devam çantası zorlanarak zarf fiil taşıyan sıfat-fiil öğrenci meğer hastaymış. Ay kıyamam sana ya. Benim tatlı bebişim ya. Sen niye hasta oluyorsun? Kendine iyi bak. Bu sorunun cevabı A bu arada. Peki gel madem öyle ikinci sorumuza geçelim. Bu soruda bize ne diyor? Buna göre cümlelerinin hangilerinde fiilimsi eki alıp kalıcı isme dönüşen bir sözcük yoktur diyor. Hangisi yokmuş ona bakacağız. Kimi sözcükler isim fiil ekleri türediği halde zamanla kalıplaşmış isim haline gelmiştir. Bu sözcüklere biz biz varlığı adını olmuştu işte kalıcı isim diyoruz falan diyor işte onu anladın sen. Şimdi gel bakalım. Her odaya bir çivi çakmış, duvarlar delik deşik olmuştur. Ee, isim fiil. Oda bir çivi çakmak fiil çakıyor. Duvarlar delik. Burada hiçbir şey yok ki. Dayıcım burada fiilimsi eki bile yok. Kurban oldum. E hocam burada muş var. Oluyordu diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. O zaman buradaki peki sevgili dostum bir olmayanı eledim. Aha yine C ve D gitti. Allah da bizi affetsin. Acaba nereye gidiyor yolumuz? İkiye bakalım. Elindeki çakmağın. Çakmak. Yakaladım seni. Gazının bittiğini anlayınca çakmağı fırlatıp attı diyor. Tam çakmak burada iki kere kullanmış. Burada kalıcı isim var. İki olanı eledim. Cevabım acaba B mi hocam? Bakalım. Bu yıl kaymak için Uludağ'a gitmeyi planlıyoruz. Tabii ki burada kaymak derken arkasında yoğurdun üstteki kaymaktan bahsediyor.
Öyle değil mi? Öyle değil değil. Nerede yoğurdun üstüne kaymak? Kaymak Uludağ'a giriyor öyle fiş, kayıyor ya, işte ondan bahsediyor sevgili dostum. Bu o kaymak değil. O karıştırdın sen yani. Burada kayma eyleminden bahsediyor. Cevabımız bandırma oldu. Bu sene uçurtma şenlik, uçurtma, uçurtma şenlikleri diyor. Uçurtma eylemin adı değil, bir nesnenin adıdır. Böyle bir şey yapıyorsun ya. Şöyle şöyle şöyle, gerçi sen belki yapmamışsın. İp takıyorsun bir koca. Haydi dağlarda, haydi gibi dağlarda koşuyor. Ha işte bu ondan bahsediyor o uçurtmada. O uçurtma kalıcı isim oluyor bebişko. Tamam. Tamam hocam, canım hocam, aferin sana. Ya bu parçada altı çizdi fiilimsilerin türleri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ben de merak ediyorum bakalım hangisiymiş. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı toplumun değişen yapısını yansıtarak yeni bir anlayış getirmiştir. Nasıl yeni bir anlayış getirmiş? İşte nokta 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 yansıtarak. Zarf-Fiil sevgili dostlar, arak erek bizim zarf fiilimizdir. Bu dönemde yazmak yazmamak isteyen birçok genç. İzin fiil, izin fiil, bu da gitti. İzin fiil, evet yakaladık. Yazar edebiyatı yönelmişse halkın anlayabileceği sade bir dil. Nasıl dil? Anlayabileceği acak ecek bir dil. Sıfat-Fiil olacak. Cevabımız Davut. Gel bakalım dört numaralı sorumuza. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu eklerden birini alan altı çizili sözcük sıfat-fiil görevinde kullanılmamıştır? Bak mamıştır diyor. Bak dikkat et. Kullanılmıştır dersen valla yamulursun, ben bile seni kurtaramam. Allah da seni affetsin. Peki o halde gel bakalım. Burada bize sıfat-fiil ekinden bahsetmiş arkadaşlar. Bu ekler aynı zamanda fiile eklendiklerinde çekimli fiil yapar. Yani çekimli fiille. Yerine ne getiriyorduk arkadaşlar? Yor eki getiriyorduk bebişler. Bunu asla unutmayın. Önümüzdeki hafta beklediğimiz tüm koliler geliyor. Sen merak etme. Bak yor eki getirdim oldu değil mi? Evet hocam, vallahi de oldu, billahi de oldu. O zaman bu çekimli fiildir sevgili dostum. Çünkü peki yerine getirdim değil mi? Evet hocam. İleri süreceğimiz hiçbir fikir. Hangi fikir? İleri süreceğiniz hiçbir fikir. Acak acak burada sıfat fiildir. İleri sürüyor hiçbir fikir olur mu? Olmaz. Eledim seni, sen sıfat fiilsin. Görünmez bir set çekti aramıza. Nasıl set? Görünmüyor bir set. Oluyor mu? Olmaz. Eledim seni, sen sıfat fiilsin. Bilmiş hareketlerle çevresindeki herkesi biliyor hareketlerle çevresindeki olur mu? Olmaz. Cevabımız A olur sadece sevgili dostlar. Aferin sana. Sen gerçek bir L G S savaşçısısın sevgili dostum ve güzel arkadaşım. Peki bu soruda bakalım bize ne söylüyor? Bu dizilerde numaralanmış sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor sevgili dostum. Bakalım hangisinde doğru verilmiş. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Varmış, mış burada var ama varmak anlamında kullanılmamış. Yok sözcüğünün zıt anlamlısı olarak kullanıldığı için buradaki mış eki sevgili arkadaşlar isimdir, isimdir. Sıfat-fiil değil. B ile D'yi eledik sevgili arkadaşlar. Güzel. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğuyor, ateş yakıyormuş. Bak boğuyor, yor eki getirdik değil mi? O zaman bu çekimli fiildir. Fiil. Bak sıfat-fiil diyor. Bunu da eledik arkadaşlar. Devam. Her doğan günün bir dert olduğunu. Hangi gün? Her doğan gün sıfat-fiil. Doğru.
İnsan bu yaşa gelince anlarmış. Ne zaman? İşte bu yaşa gelince. Bu da zarf fiil olarak karşımıza çıkar. Cevabımız C seçeneği sevgili gençler, mükemmelsiniz. Bir sonraki sorumuz gelsin bakalım. Yukarıdaki tabloda yazılı cümlelerde geçen zarf fiillerden cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katanı çıkardığımızda şekil aşağıdakilerden hangisi olur? Arkadaşlar biz zaten şunu biliyoruz. Fiilimsi, zarf fiiller cümleye dürüm ya da zaman anlamı katıyor değil mi? Ha, demek ki üç tanesi dürüm, bir tanesi zaman ve üç tanesi zaman, bir tanesi dürüm anlamı katacak. Allah da dürümleri affetsin. İşleri bitince işlerini bitirince gidebilirsin diyor. Ne zaman gidebilirsin? İşlerini bitirince, zaman anlamı. Siparişlerinizi gelir gelmez gönderdim. Ne zaman gelir gelmez? Bu da zaman anlamı. Ders çalışırken müzik dinlerim. Ne zaman müzik dinlerim? Ders çalışırken zaman anlamı. Annesinin yanına koşa koşa gitti. Nasıl gitti? Koşa koşa gitti sevgili arkadaşlar. Bu da dürüm anlamı olur. Cevabımız hangisinde boş? Evet, A seçeneğinde boş sevgili arkadaşlar. Cevabımız Ayhan sevgili dostlarım. Geldim senle sekiz numaralı sorumuza bebişim. sekizde diyor ki buna göre aşağıdaki cümlenin hangisi de fiilimsi kullanılmamıştır diyor arkadaşlar. Bakalım hangisi de kullanılmamış. Burada fiilimsilerden bahsetmiş. İsim, sıfat ve zarftan bahsetmiş. Fiilimsilerle ilgili genel bir bilgi vermiş sevgili arkadaşlar. Mesela fiil gibi çekimlenemez. Bundan bahsetmiş gibi. Peki bakalım hangisinde fiilimsi yok arkadaşlar. Sonradan katılanları toplantıya almayacağız. Katılan kişileri, katılan grupları an en adlaşmış sıfat fiil yapmış. A, S, F almıyoruz. Bu kip ekidir sevgili dostlar ama burada adlaş, burada fiilimsi ekimiz var. Yaparak, yaşayarak öğrenme modeli yeni nesil için en uygun model. Nasıl bir öğrenme modelinden bahsediyor? Yaparak, yaşayarak. Burada zarf fiil var sevgili dostum. Yürümek, yürümemek insana hem fiziksel hem de ruhsal olarak katkı sağlıyor. Olumsuz eki getirince oluyordu sevgili dostum. Ee, o zaman biz buna ne diyeceğiz bebişim? Abicim sen de fiilimsisin. Burada da isim fiil var. Tamam, İ, F yapalım. Bu verimli arazilerde tarım faaliyetleri aralıksız devam ediyor derken herhangi bir isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil eki olmadığından dolayı buradaki cevabımız D olarak karşımıza çıkar. Güzel. Geldim seninle bir sonraki sorumuza sevgili dostum. Sorumuz sığıyor mu sayfaya? Evet hocam, sorumuz sığıyor, süpersin. Diyor ki bu açıklamaya göre mame eki aşağıdakilerin hangisinden diğerlerinden farklı bir görevde kullanmıştır? Şimdi olumsuzluk eki olan mameden bahsetmiş sevgili dostum. Bir de isim fiil eki olan mameden bahsetmiş. Başka da bir şey yok. Güzel. Biz nasıl anlatmıştık bunu? Olumsuzluk eki olan mamede yapma, etme, gitme kardeşim anlamında kullanırken isim fiilde de olumsuzluk eki getirebiliyorduk. Bir mame eki daha getirebiliyorduk. Bu şekilde anlayabiliyorduk sevgili dostum. Peki bakalım hangisinde farklı bir görev varmış? Sanal ortamlarda kişisel bilgilerinizi asla kimseyle paylaşmamayın olmuyor ama paylaşmayın deyince bu olumsuzluk eki oluyor. Temiz bir havada tek başıma yürüyüş yapmayı gerçekten seviyorum. Tek başına yürüyüş yapmamayı deyince mame bizim isim fiilimiz olur. Hocam yürüyüş deyince bu, bu da isim fiil. İsim fiil ama bizden bunu istemiyor. Hocam başıma derken buradaki mame sana başına kafa atarım. Allah da seni affetsin. Benim başım, baş bir kere isimdir, isme gelmez. Ama buradaki yapmayı yapmayı bu isim fiil olarak karşımıza çıkar.
Olumsuz eki isim fiil. Bakalım C cevabı verecek bize. Sana içten bir şekilde anlattıklarımı sakın kimseye söyleme, söyleme. Olumsuz eki olur. Bu isim fiil. Bizim cevabımız D. Devam. Yine zamanda teslim etmedi ona verdiğimiz ödevleri. Etti, etmedi. Olumsuz eki olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Cevabımızın B olduğu kesinleşti. Güzel. Gel seninle bir sonraki sorumuza geçelim bebişim. Hangisinde sıfat fiile yer verilmiştir diyor. Ben de merak ediyorum. Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden. Burada sıfat fiil yok hele. Oturdum başka bir İstanbul düşündüm. Daha çok sen olan bir seninle. Sen olan bir sen. Değil mi? Hangi sen? Sen olan bir sen. Adlaşmış sıfat fiil var. Yok, daha doğrusu hangi sen? Evet, an en sıfat fiilimiz var burada, doğru sevgili arkadaşlar. Yeşili daha yeşil, mavisi daha mavi. O her şeyi daha güzel yapan eller. Hangi eller? Yapan eller. Bu da tamlama kurmuş. Cevabımız B. Diğerlerine işte İstanbul deyince aklıma martı gelir. İnce ince zarf fiil. Yarısı gümüş, yarısı köpük. Yarısı balık, yarısı kuş. İstanbul deyince aklıma bir masal gelir. <clears throat> İşin gücü rast gelsin. Ve de trafik karmaşası geliyor. Bir gün sabah vakti kapıyı çalsam, uykudan uyandırsam seni. Ki daha sisler kalmamıştır Haliç'ten. Kalkmamıştır. Bak kalkmame olumsuz ekidir arkadaşlar. Vapur düdükleri ötmededir. İsim fiili ötmededir, ötmemededir. Bu isim fiildir. Ama bizden S F istediği için S F B D var. Güzel. Geldim on bir numaralı sorumuza sevgili arkadaşlar, güzel dostlar. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük sıfat fiil göreviyle kullanılmamıştır? Sıfat fiil göreviyle kullanılmayacak sevgili dostum. Buraya dikkat etmemizi istiyor bizden. Kalabalık bir ortamda tanıdık yüzlerle karşılaşınca insan rahatlıyor. Nasıl yüz? Tanıdık yüz veya hangi yüz? Tanıdık yüz. Evet, burada sıfat fiil var sevgili dostum. Burada sıfat fiil ekinden bahsetmiş, örnek vermiş arkadaşlar. Günümüzün çocukları oyun oynayacak bir alan bulamıyor ne yazık ki. Nasıl alan veya oyun oynayacak alan, acak ecek sıfat fiil eledim. Sofraya dilimlenmiş ekmekleri, nasıl ekmek? Dilimlenmek an en. Burada sıfat fiil değil, dilimlenmek diyoruz. Burada buraya kadar arkadaşlar fiildir. Çünkü biz şunu biliyoruz. Fiilimsi ekleri fiillere gelerek onları isim yapar. Yani fiilden fiil, fiilden isim var ya. Ha, bu fiilden isim yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla dilimlenmiş ekmek, nasıl ekmek? Dilimleş, dilimlenmiş ekmek, bu da bizim sıfat fiilimiz olurmuşmuş. Tamam. Alışveriş yaptığımız manav kapanmış, müşteriler azalınca. Ha, ha bak mış mış eki bak bizi düşürmeye çalışıyorsun. He. Alışveriş yaptığımız manav kapanıyor müşterileri azalınca. Oldu mu? Oldu bak. Demek ki buradaki mış mış ekimiz neymiş sevgili dostlar? Çekimli fiilmiş sevgili arkadaşlarım. Mükemmel. Gel bakalım on iki numaralı sorumuza. Buna göre metnindeki numaralanmış cümlelerin hangilerinde birden fazla fiilimsi vardır diyor. Bakalım hangisi varmış. Soğuk havayla karşılaşan su. Hangi su? Soğuk havayla karşılaşan su. Bir. Birden soğuyarak arak erek. İki. Çok ince buz kristaline dönüşür. İki. Tam birden fazla fiilimsi var burada. Evet, birde vardı. Bir olmayanları eledim. Evet, elinde C ve D kaldı. Devam.
Bu kristallerde kümelenerek ar arak erek bir kar taneleri oluşturur. Burada bir tane var. İki olanları eleyeceğiz. Elemişiz zaten. Üç. Güneş ışığı kar tanelerindeki kristallere ulaştığında, dığında, diğinde arkadaşlar zaman anlamı. Pek çok kez kırılıp yansır. Nasıl yansır? Kırılıp yansır. Evet, burada da iki tane var arkadaşlar. Dığında ve ipeki. Cevabımız A. Ama dörde de bakalım. Böylece ışık her yönde dağılır. Dağılıyor. Bak kipeki oldu. Dolayısıyla bu kipekidir. Ve bu da karın tüm renkleri eşit şekilde yansıtmasına, yansıtmamasına neden olur. Evet, yansıtması derken bu da isim-fiil olur. Burada da bir tane var. Cevabımız A olarak karşımıza çıkar sevgili dostlar. Aferin sana. Yürekten kutluyorum seni sevgili dostum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi size fiilimsilerle ilgili karma sorular çözdük. Böylelikle ne yaptık arkadaşlar? Bir videonun daha sonuna geldik. Senden ricam, sen yıl boyu kitabındaki bu soruları da çöz. Tamam mı sevgili dostum? O soruları çözünce çok pekişeceksin. Hatta sıfır tolerans Türkçe değil çöz sevgili arkadaşım. Ki pekiştiresin, hedeflerine ulaşabilesin sevgili dostum. Tüm amacımız senin hedefine ulaşabilmen sevgili dostum. Ne yaptık seninle? Akıllı defterdeki, akıllı defterimizdeki altıncı fasikülün fiilimsilerini çözdük sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seven hoca, İdris Hoca, Kral Hoca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın bakalım sağlıcakla. Görüşürüz arkadaşlar.